Bir güzellik doğuyor yüreğime şiirden, martılar konuyor omuzlarıma, gözlerin İstanbul oluyor birden. Günlerden, akşamlardan senden uzağım, demiş şair Yavuz Bülent Bakiler İstanbul'u anlattığı bir şiirinde. Gözlerin İstanbul oluyor birden. İşte İstanbul'un çok özel noktasında Üsküdar'da, Kız Kulesi'ne de yakınız aslında, hemen biraz ileride. Ve arkamızda Mihrimah Sultan Camisi, Çeşme ve masmavi deniz. Halil Hocam bir emekli öğretmen, aynı zamanda sanat adamı. Bugün onunla beraber Üsküdar'ı turluyoruz arkadaşlar. Çayımızı yudumluyoruz bir taraftan da. Şiirler okuyoruz, sohbet ediyoruz. Bu güzelliği de bütün dostlara aktarıyoruz. Hepinize tekraren İstanbul'un bu güzel semtinden, şehri şirin Üsküdar'dan, kültür ve sanat şehrinden selamlar gönderiyoruz.
Katip uykudan uyanmış, gözleri mahmur. Katip benim, ben katibim, elle karışır. Katibime kolalı da gömlek ne güzel yaraşır.